Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Evet biliyorsunuz tabii ki, çünkü arkadaşlar videoya girdiniz. Evet biliyorsunuz brookhaven arkadaşlar yılbaşı güncellemesi ve gemi güncellemesi geldi. Şu anda gördüğünüz gibi brookhaven böyle arkadaşlar çok güzel bir görüntüye sahip. Ve arkadaşlar bu yılbaşı güncellemesiyle ve gemi güncellemesiyle birlikte oyuna bu şekilde bir Gamepass eklendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Gamepass 299 Robux. Ben şimdi arkadaşlar sizler için bu Game Pass'i gördüğünüz gibi satın aldım ve bu Game Pass'teki yeni gemilerin hepsini deneyeceğiz ve tabii ki size bir sürprizim de var. Rastgele kişileri arkadaşlar en az 10 kişiye ve kalan rastgele kişilere bu gemi Game Pass'ini hediye edeceğim. Bayağı bir Robux çıkacak, bayağı para çıkacak cebimden ama sizlere de bunu hediye etmek istedim. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken şey kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açın ve yorumlara Roblox isminizi yazın. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunları yaparsanız arkadaşlar siz de bu gemi Game Pass'ine sahip olabilirsiniz. Eğer şanslıysanız ve özel gemilerle oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar niye polis merkezine gidiyorum bir sorun. Evet soruyorsunuz şu an, diyorsunuz ki bu adam niye gemi için polis merkezine gidiyor? Tabii ki arkadaşlar helikopter alacağım. Çünkü gemi yerine kadar ta suya kadar yürümeye üşendiğim için helikopterle gideceğiz <laughs> abicim. Başka hiçbir sebebi yok. Evet gerçekten çok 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 heyecanlıyım arkadaşlar. Zaten önceki bedava gemileri önceki videomda şey yapmıştık arkadaşlar, incelemiştik. Ve bu videomda bakalım nasıl bir şeyler bizi bekliyor, nasıl gemiler var, nasıl güzel şeyler var. Hazır gelmişken şu helikopterin de şeyini değiştirelim böyle arkadaşlar, garip bir şey olsun. Şimdi geldik arkadaşlar, helikopterle şöyle yerin dibine böyle girsem ne olur acaba, bakayım. Allah ne olur, bir dakika bir dakika, Allah bir dakika, oyun bozulacak, oyun bozulacak, ben bunu bırakıyorum gidiyorum. Aa düştü, aşağı gitti. <laughs> Neyse arkadaşlar artık gemi Game Pass'ini aldığımıza göre yeni gemilerimizi şurada bakın, şu tarafta bunlar bedava gemilerimiz, tamam mı? Tam olarak 5 tane bedava gemimiz var. Şöyle şuraya bir çıkayım, yeni gemilerimizi deneyebiliriz. Burada arkadaşlar paralı gemilerimiz var. 3, 6, 7, 8 tane gemi. Oh abi 8 tane gemi ne demek ya, hangisinden başlasam bilemedim. Şundan başlayalım arkadaşlar. Şu çok dikkatimi çekti. Bunu bir çağıralım. Allah bu ne? Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu manyak bir şeye benziyor. Bu ne oğlum? Bu bildiğiniz ev arkadaşlar. Böyle gemi mi olur lan? Bu bildiğiniz böyle ev gibi bir şey. Neyse daha fazla heyecan yapmayalım. Şöyle binelim. Şimdi bu ne arkadaşlar? Şurada bunun dümeni var. Tamam, geminin dümeni burada. Bunu kullanabiliyoruz bir de. Oha bu ne abi? Bakın arkadaşlar böyle bildiğiniz özel yat gibi bir şey bu. Tamam mı? Bakın böyle ev gibi arkadaşlar bu. İsterseniz böyle ev gibi kullanabiliyorsunuz bunu. İsterseniz işte burada uyuyabiliyorsunuz. İsterseniz yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. İsterseniz burada böyle keyif yapabiliyorsunuz. Bir şeyler içebiliyorsunuz. İsterseniz de bu gemiyle böyle arkadaşlar okyanusa açılıp gezebiliyorsunuz. Gerçekten hayran kaldım ya. Dur şimdi şöyle şunu birazcık sürelim arkadaşlar. Şuraya bir park edelim bu gemiyi, tamam mı? Gelelim şöyle, gemi park etmek de yani <laughs> başka kimden duyarsınız bilmem. Şu gemiyi arkadaşlar şöyle yanlaya yanlaya hadi bakayım. Tamam böyle bırakabiliriz. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada güzel bir tablomuz var. Burası bildiğiniz böyle şey falan koymuşlar ya. Işık mışık koymuşlar. Adamlar harbiden yapmış. Abi bu koltuklardan bizim evde var lan. Bu ne? <laughs> Adamlar gemiye koltuk koymuş, halı malı koymuş. Halı ne alaka mesela? Niye gemide halı var yani? Ne ihtiyacımız var halıya? Abi şurada dümen var, tamam bak şuradaki dümenden gemiyi çevirebiliyorsunuz, döndürebiliyorsunuz falan filan. Burada da isterseniz yatıp uyuyorsunuz. Abicim ne yaptınız siz ya? Oha. Hani bak geldin abicim, tamam mı? Bak uyuyorsun, tamam bak mis gibi uyuyorsun. Dur şöyle uyuyayım, uyuyamıyorum. Niye uyuyamıyorum? Uyuyamıyorum arkadaşlar, bozuldu. Heh tamam. Bakın uyuyorsun tamam, sonra oh ne güzel bir gün diyorsun. Sonra geliyorsun buradan gemiyi sürmeye başlıyorsun falan. Hani garip bir şey arkadaşlar gemi ama bilmiyorum, çok iyi. İkinci kata nasıl çıkıyoruz arkadaşlar? Buradan he. Buradan ikinci kata çıktık. Burada oh bak burası keyif yeri. Buraya ne yapıyorsun biliyor musun arkadaşlar? Koltuklar moltuklar zaten hazır. Bak burada yemek masası var. Buraya manitanı getiriyorsun bilmem ne. Kardeşini oturtuyorsun buraya. Karşı karşıya, burası güzel. Bakın alt katta arkadaşlar diyorsun ki arkadaşlar buraya otur sen gemiyi kullan kardeşim diyorsun. Ben burada yukarıda yemek yiyeceğim diyorsun. Sen burada oturuyorsun böyle veya şezlongda falan böyle oturuyorsun. Oh keyif yapıyorsun. Arkadaşın da enayi gibi kullanıyor falan yani <laughs> güzel bence. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti bu gemi açıkçası. Şöyle bir gemiyi sürelim. Bir şey deneyeceğim. Gemiye bindik. Bakalım rengi değişiyor mu geminin? Oo değişiyor ama tam değişmiyor. Bazı yerleri gördüğünüz gibi mavi oldu. Bakın şuradaki halı oldu. Şurası oldu. Bunlar oldu. Bu oldu. Bu oldu. Bir de şöyle mesela yeşil yapalım. Yeşil nasıl olacak? Bu da güzel. Tabii ki kırmızı yapalım. Bir de benimle uyumlu olsun. Aynen gördüğünüz gibi kırmızı da çok güzel oldu. Hatta kırmızı en iyisi oldu buraya. Böyle halının falan rengi değişiyor. Yani gemiyi bir nevi modifiye ediyorsunuz. Ve ufak bir modifiye oluyor. Bence güzel. Baya baya iyi şimdi. Bu gemiyi boş verelim arkadaşlar. Burada ilgimi çeken bir de şu sarı gemimiz var. Sarı gemimize bakın. Oha bu ne? Bu ne? Oha! Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu Gamepass neymiş böyle ya? Oğlum bu bildiğiniz böyle denizaltı gibi bir şey lan. Oha bu nasıl bir gemi? Arkadaşlar şöyle bir inceleyelim. Bakın 3 tane arkasında motoru var. Bu ne abi? 3 tane egzozu var. Şöyle garip garip delikler var içinde. Şurada Akdeniz yazıyor. İsmimiz yazıyor ve burada böyle abi bu ne ya? Transformers gibi gemi yapmış adamlar. Oğlum bu ne? <laughs> Tipe bak. Taksi gibi gemi ya. Abi gördüğüm en çirkin ama en havalı gemi yani. Aşırı çirkin ama aşırı havalı. Şimdi bunu bir 200 hız yapıp şöyle driftini fullleyelim. Bir de turbosunu 3 yapalım. Bakalım ne çıkacak bize. Bir de şöyle rengini mi değişse? Kırmızı yapalım bir de arkadaşlar. Oho bu ne lan? Abi adamlar ne yapmış? Oha bu nasıl bir gemi? Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu gemiyi kullanmak çok güzel hissettiriyor. Bak bütün gemiler güzel ama bu gemi böyle sivri mivri ya, çok güzel duruyor. Şöyle bir burada bir duralım. Hop tamam durayım. Hoppa duramadım. Neyse tamam uçuyoruz, sıkıntı yok. <laughs> Şimdi bunu burada bırakalım arkadaşlar. Bu çok güzelmiş ya. Bunu rengini falan değişsek biraz daha. Mesela şöyle yeşil yapsak buna hangisi yakışır? Siyah da yakışabilir buna. Oo siyah yapınca gözükmüyor. Bakın siyah yapınca şuraları kayboluyor arkadaşlar. Bildiğiniz böyle gemi olduğu bile belli olmuyor. Bunu mavi yapsak, şöyle su rengi falan yapsak arkadaşlar. Aynen böyle kamufle de olabiliriz aslında. Şöyle tam suyun rengini denk getirmeye çalışsam. Şöyle biraz daha kapalı. Şöyle biraz daha kapalı. Aynen yaklaşık aynı oldu arkadaşlar. Bakın şöyle uzaktan baktım mı çok da belli olmaz. Yo <laughs> bayağı da belli oluyor ya. <laughs> Neyse yine de güzel arkadaşlar. Ben çok sevdim bunu ya. Bayağı iyiymiş abi. Ben bununla karaya çıkarım. Şöyle karaya çıkalım mı arkadaşlar? Allah çıkamıyoruz ki. Bir karaya çıkabilsek güzel olurdu aslında. Şöyle karaya yok abi. Karaya hiçbir türlü çıkamıyoruz gemilerle arkadaşlar. Kesin bunun bug'ı bulunur bu arada. Kesin böyle gemiye karaya gemiyle çıkmanın taktiği falan bulunur. Şöyle vurayım bir tane. Yok abi hiçbir türlü çıkamıyorum.
Olsun olsun. Şunu burada bırakalım arkadaşlar. Bakın buraya çıkabiliyoruz ama tamam. Şimdi hangisine baksak? Şu turunculu basit bir gemi var. Buna bakalım hemen. Oo, basit dedik de bu da büyükmüş lan. Abi paralı gemilere çok özenmişler. Gerçekten paralı gemileri farklı bir güzel yapmışlar. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bunlar neymiş? Şurada bir tuş var. Buna basacağız birazdan. Yine bunun 3 tane egzozu var. Buna egzoz denmez bu arada ama neyse. 4 kişilik mi arkadaşlar? Aynen 4 kişi buraya binebiliyor. Onun dışında burada arkadaşlar turuncu renkli bir gemi. Ucunda böyle sivri şeyler var. Ne olduğunu bilmiyorum ama böyle yüze benziyor. Sanki gülen bir yüz gibi ya veya sinirli bir yüz gibi. Bu şekilde güzel tatlı bir gemi aslında. Bu da çok iyi. Hemen şöyle premium ayarlarından bir şey yapabiliyor muyuz? Bunları yakabiliyoruz. Tekerlerini falan çıkarabiliyoruz galiba. Bakalım teker çıkarabiliyor muyuz? Teker yok ki gemide. Ya benim mantığa bak. Benim mantığa bir bakın arkadaşlar. Şöyle ateş çıkarabiliyoruz ya. Ateş çıkarmak da güzel. Bakın böyle ateş çıkıyor buradan. Şunu ne renk yapsak? Beyaz yapalım. Beyaz nasıl olur? Oo, beyaz güzel ha. Hemen bir de sarı denemek istiyorum. Sarı da güzel. Gerçi zaten turuncu da. Oha, oyun kasıyor. Ne oluyor bir dakika. Bunu kapatın. Bunu kapat. Bunları kapat. Şöyle arkadaşlar mor yapalım. Bakın bütün renkler yakışıyor. Adamlar öyle bir gemi yapmış ki her şey yakışıyor ya. Şöyle ben bunu karadan çıkarıp. Oo, bu çok eğlenceliymiş. Bir dakika. Efsane bir şey buldum arkadaşlar. Brookhaven'da yarışların vazgeçilmezi. Bak şimdi şöyle uzaktan gittim, tamam mı? Şöyle dönüyorum. Virajı alayım, virajı alayım. Ne olur alayım. Hadi alayım. Hop. Tamam, şimdi buradan şöyle karşıdan rampaymış gibi sanki buradan hoppa. Abi çok kötü yaptım ama yine de oldu. Yine de güzeldi. Bayağı iyi. Çok sevdim bunu. Şimdi şu küçüklerden devam edelim. Bir tane şöyle küçük jet ski gibi bir şey var. Bu jet ski bildiğiniz. Hatta şuna bayağı benziyor. Şöyle bunu da çağırayım bir dakika. Yan yana çağıralım. Ne farkı var görelim. Bunu da çağırıyorum arkadaşlar. Birebir aynı. Hiçbir farkı yok. Arkadaşlar birebir aynı, bir dakika. Bu ne? Şöyle yan yana koyayım, hatta bunu da kırmızı yapayım, tamam mı? Şunu kırmızı yapalım. Bakalım ne farkı var. Abi çok çok küçük farkı var ya. Hani tamam farkı var. Mesela önünde bunun böyle garip bir şey var. Bunda yok falan filan ama ya neden bunların arasında fark var ki? Bu ne lan, tipe bak. <laughs> Yani bunun paralı olup bunun bedava olması çok garip. Yani bunlar birebir aynı ya neredeyse. Adamlar öylesine koymuş gibi duruyor. Bunun bir özelliği olması lazım ya. Hiçbir şey yok mu bunun? Bildiğiniz jet ski mi bu abicim? Alın yeşil falan yapayım ya. Abi bu bildiğiniz jet ski arkadaşlar. Böyle burada da sürebiliyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Burada sürülüyormuş. Ama bir şey diyeceğim. Bildiğiniz jet ski bu ya. Buna para vermeye değmez biliyor musunuz? Hani sadece mesela bunu beğensem, şuradaki bütün gemiler arasında sadece bunu beğendim diyelim. Harbiden değmez para vermeye. Çünkü hani harbiden aynısı, bakın bedavası yukarıda var ya. Şu aynısının bedavası. Bu arada oyun kasıyor ya. Çok fazla gemi kullanınca oyunu çok kastırıyor. Bilmiyorum. Aynısının bedava versiyonu var abicim. Ben niye para verip bunu alayım ki? Yani bilmiyorum. Saçma geldi birazcık ama diğer gemiler çok iyi. O yüzden hepsini birlikte verdiği için alınır yani her türlü. Şimdi başka asıl havalı olan şeylere bakalım. Şimdi şunlar var. Şu polis gemisi galiba. Bakalım. Oo, oh, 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 oh. Büyük bir şeyle karşı karşıyayız. Bunu da yürüyebiliyoruz gördüğünüz gibi. Az önceki gemilerin bazılarında yürüyemiyorduk. Bunda buralarda yürüyebiliyoruz. Böyle buralarda takılabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle partileyebilirsiniz. Yani polis gemisinde ne kadar partilersiniz bilmiyorum ama. Şöyle şurada bir tuş var. Bu neymiş arkadaşlar? Aha, su da atabiliyoruz. Oğlum polis gemisinde niye su atma var? Zaten her taraf su değil mi? Ne yapacağım su atıp arkadaşlar? Neyse ben bunu alayım da şöyle gideyim bari ya. Böyle şey mi olur? Bu ne kadar uzuyor lan? Dur merak ettim arkadaşlar. Oo, bu bayağı uzuyor. Bir dakika. Hala geliyor. Hala geliyor. Aa, gitti. Bu kadar. Tamam, tam bu kadar geliyormuş. Ufak bir deney yapmış olduk arkadaşlar. Fena mı oldu? <laughs> İyi.
Şimdi burada ismimiz yazıyor. Şöyle binelim. Hemen şöyle dümene geçelim arkadaşlar ve gemimizi kullanalım. Şimdi buradan bunu alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Evet. Buradan böyle su atabilirsiniz arkadaşlar. Milleti kanser etmek istiyorsanız, sinirlendirmek istiyorsanız. Başka da hiçbir olayı yok. Burada gördüğünüz gibi sirenler var. Yakalım şöyle sirenleri arkadaşlar. Aha, sirenler yandı. Vallahi yandı sirenler. Yanmasını beklemiyordum. Sirenleri yaktık arkadaşlar. Şöyle garip bir gemi bu da. Hızı şu an fullde. Şöyle turbo takalım. Hatta fullde değilmiş. Şöyle 200 yapalım arkadaşlar. Polis gemisiyle azıcık yanlayalım. Ne olacak ki? Az da polis gemisiyle koşalım da bu çok hızlı değilmiş gibi geldi. Yani bayağı büyük bir gemi olduğu için sanki çok da hızlı değilmiş gibi hissettiriyor. Büyük ihtimal hızı aynı. Birebir aynı büyük ihtimal ama hiç böyle garip hissettirmedi. Böyle oturmak için şurada da 2 kişilik yer var. Dışarıda şunlara da oturuluyor galiba. 2. Sonra buna da oturuluyordur. 3 bir de içeride var 2 tane. 4, 5, 6, 7 tane var arkadaşlar kısaca burada oturma yeri. Şimdi bunun rengini değiştirsek ne olacak? Çok merak ettim. Aa, bu ne? Bakın sadece bu kısım değişiyor. Bu gri kısımlar değişmiyor. Ha, beyaz yapalım mesela. Beyaz yaptık. Aa, bembeyaz oldu. Mavi yapalım. Oo, mavi çok iyi. Mavi çok güzel. Kırmızı. Şöyle kırmızı yapsak. Kırmızı niye yapamıyorum? Heh, yaptım tamam. Kırmızı da güzel ama mavi daha güzel. Bakın şöyle mavi. Bunu mavi yapacaksın abi. Bunun adabı bu. Vallahi adabı bu. Ya kırmızı ya mavi ya siyah yapacaksın. Zaten polis gemisi abicim. Başka ne olacak? Şöyle buradan bir zıplayalım arkadaşlar. Allah! Tamam, şöyle uçma tuşuna bastım ben. Süper. <laughs> Bir daha basalım. Tamam arkadaşlar, şimdi bu da güzel bir gemi. Yani polis, bilmiyorum, polislik yapmayı çok sevmiyorum Brookhaven'da. Ama yine de eğlenirim. Yani bu gemiyle eğlenirim. Çünkü arkadaşlar yürüyebiliyorsunuz. Yani buralarda istediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. O yüzden güzel. Şimdi herkesin asıl merak ettiği şu var arkadaşlar. Bunu herkes merak etmiştir büyük ihtimal ama ben önce şuna bakacağım. Şöyle buna da bakalım. Bu da arkadaşlar bu da alınmaz ya. Bu da saçma. Bildiğiniz jet ski abicim. Jet ski istiyorsan yukarıda bedavası var. Nerede o? Şurada bedavası var. Tamam, biraz daha küçük. Bu bizim denediklerimiz biraz daha büyük duruyor. Hatta siyah yapalım şöyle. Biraz daha büyük duruyor şu an benim kullandığım ama yine de yani bilmiyorum. Yine de değmez ya. Asla değmez, biliyor musunuz arkadaşlar? Asla değmez. Yani sadece jet ski için alacaksanız bu Game Pass'e asla gerek yok. Gidin bedavasını kullanın abicim. Yani bedava gemi getirmişler Allah'tan. Ben Brookhaven'ın gemi getireceğini zaten biliyordum. Tahmin ediyordum. Her zaman tahmin ediyordum. Yani gemi illaki gelecekti. Ama arkadaşlar yani bedava getirmelerini beklemiyordum. En azından bedava birkaç tane şey var. Yani en iyilerini paralıya koymuş olsalar da, konuşamıyorum, oysalar da <laughs> olsalar da yine de arkadaşlar Allah, bedavada gemilerin olması güzel. Ben bayağı eğleniyorum bu arada. Bu gemi güncellemesi beni harbiden sardı ya. Şimdi şuradaki şu yeni gemi adam nerede? Şuna bakalım arkadaşlar. Artık çatlamayın. Vallahi çatlamayın. Şuna bir bakalım. İşte karşınızda en iyi gemilerden bir tanesi. Bu bir savaş gemisi. Bunun da bedavası vardı bu arada. Buna da benzeyen bir tane bedava vardı. Şu var arkadaşlar. Şöyle yanına çağıralım hemen. Farkı neymiş bakalım. Aynen. Yani bir tane bedava savaş gemisi var. Bir tane de paralı savaş gemisi var. Çok bir farkı yok ama bunun çok daha iyi olduğu çok net, aşikar, yani bayağı farklı. Şöyle bakalım, bakın burada ekstra bir silah daha var. Onda ekstra bir silah daha yok. Bakın burada böyle pat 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 ateş etmek için bir silah daha var. Gri renkli bir gemi. Böyle garip Yakışıklı bir gemi ya bu abi. Harbiden güzel. Bakın şuradan ateş edelim arkadaşlar. Pat pat. Şu ikisiyle savaşılır var ya. Gemi savaşı yapılır arkadaşlar. Burada yürüyebiliyor muyuz? Yürüyemiyoruz. Şimdi bunun dümenine bir geçelim arkadaşlar. Burada da oturmaya bir kişilik şurada var. Başka şuralarda galiba oturuluyor. Şuraya da oturuluyor. Buraya da oturuluyor. Güzel. Bunu bir pembe yapmak istedim. Abi pembe ya. Geminin bütün karizmasını bozdum yemin ederim. Bu gemi de çok yavaş geldi. Ağır olduğu için olabilir. Şöyle kırmızı bakalım. Şöyle sarı. Hangisi yakışacak buna ya? Mavi. Buna en çok siyah yakışır biliyor musun? Aynen öyle. En çok siyah yakışıyor. Ama biz ne yapacağız? Şerefsizlik yapıp beyaz yapacağız. Beyaz yapalım. Aynen beyaz takılalım birazcık. Bu gemide savaş gemisi arkadaşlar dediğim gibi. Arkadaşınızı öne koyarsınız. Bir arkadaşınızı arkaya koyarsınız. Sonra gemilerle böyle savaşırsınız. Bam bam çatışırsınız. Bence güzel, eğlenceli bir olay çıkar. Allah, hadi bakayım şuradan. Yetiş yetiş yetiş. Şimdi buradan aşağı kayacağız arkadaşlar bakalım. Aa, ortada kaldı. Bu ne lan? Düşüyoruz. <laughs> Abi kaldı, bir dakika böyle kal. Hadi azıcık daha git, azıcık daha git. Aa, ne oluyor lan? Vallahi gemiyi heykel gibi bıraktım arkadaşlar buraya. Bir dakika. Oha, bunu Brookhaven tarihinde yapabilen var mı? Şu anda bunu yapanın ilk ben olduğumu düşünüyorum. Arkadaşlar gemiyi buraya heykel gibi bıraktım. Şimdi bak ben buraya oturup böyle pat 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 şehri yıkarım ki abicim. Ben buradan otururum, bütün şehri ateş ederim buradan arkadaşlar. Bu ne güzel oldu böyle ya. Vallahi bunu yapabilen yorumlara yazsın. Ben de yaptım aynısını, yazsın arkadaşlar. Ama yapamazsınız abi. Heykel gibi bıraktım gemiyi yemin ederim. Şimdi son gemimiz arkadaşlar. Aynen şu. Şöyle hemen atlayalım ve buradan son gemimizi çağıralım. Allah, havadan geldi. Aa, bu da güzel. Bir şey diyeceğim, ben bunu minnacık bir şey sanmıştım. Bu da çok güzel. Buralara oturuluyor mu? Oturuluyor mu? Oturulmuyor. Tamam olsun. Ha, buralara oturuluyor. Tamam, burada oturma yerleri var 4 tane abicim. Daha ne istiyorsun? Şöyle bunu binelim. Bu da arkadaşlar böyle kocaman bir yelkenli gemi arkadaşlar. Bu da çok güzel. Şöyle bakalım yelkenin rengi değişecek mi? Ve sadece yelkenin rengi değişti. Aynen tam tahmin ettiğim gibi. Ben de böyle tahmin etmiştim. Gördüğünüz gibi sadece yelkenin rengi değişiyor. Bu beyaz kısım değişmiyor. Daha iyi yani, böyle değişiklikler güzel. Siyah yapalım arkadaşlar. Siyah havalı durur. Siyah asil bir renk. Bakın bu şekilde bu da güzel bir gemi. Şu an hız ayarı bunun fullde. Turboyu da takalım arkadaşlar. Şöyle bu gemiyle birazcık takılalım bakalım. Abi harbi güzel ya. Adamların yaptığı güncellemenin kalitesine bakar mısınız? Şöyle bir vurayım buraya. Hoppa, tamam. Adamların yaptığı güncelleme süper de bu gemi ters döndü abicim. Bu gemi artık ayrı bir gemi. Böyle bir gemi yok yani. Farklı bir gemi oldu bu. Bu ne oğlum? Denizaltı oldu bu ya. <laughs> Çok iyi oldu. Vallahi çok komik oldu. Neyse böyle kalsın arkadaşlar. Ben de burada videoyu bitireyim. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Bence çok güzel bir güncelleme. Tekrardan bu güncellemeyle alakalı şeyler gelir. Haberiniz olsun. Kanala abone değilseniz abone olun ve videoyu beğenin. Bye bye.